Şimdi bir tane piramit verilmiş. Üzerine sayılar yerleştirilmiş. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde ilerleyen çift sayılar. Şimdi birinci basamakta şurada 2 var. Burada 4, 6, işte 8, 10, 12 bu şekilde ilerlemiş. 10. basamaktaki en büyük sayıyı soruyor. Şimdi farklı biçimlerde hareket edebiliriz. Biz bu şekilde ilerleyeceğiz. 10. basamakta bir kere birinci basamakta bir sayı var. İkinci basamakta 2, üçüncü basamakta 3. Demek ki 10. basamakta da 10 tane sayı olmalı. Yani şöyle 10. basamağa gelirsek 10 sayı olmalı. Biz hangi sayılar olacağını bulacağız. Eğer hangi sayılar olduğunu bulmak istiyorsak, yani hangi sayıdan başlayacağını, devam edeceğini bilmek istiyorsak kendisinden önce kaç tane sayı olduğunu hesaplamalıyız. Şimdi kendisinden bir önceki basamak 9. basamak ya da istersek şu 10. basamak üzerinden de hesaplayabiliriz. Zaten son sayıyı istiyoruz. Burada yani 10. basamağa da gelirsek 10 sayı burada. Bir öncekinde 9, bir öncekinde 8. Birinci basamakta 1, ikinci basamakta 2 tane, üçüncü basamakta 3 tane, 9. basamakta 9 tane, 10. basamakta 10. Toplam bu kadar sayı var. Sayı adetleri. Bu sayı adeti. Bu kadar sayı var. Bu toplam şuna eşit olacak. Son sayımız 10. Bir fazlası 11 bölü 2. Şunu bölüyorum 2, 1, 2'ye bölüyorum 5, 55. Demek ki 55 tane sayı var. 55 tane. Yani bu şekilde bir üçgen meydana getirirsek şöyle, şöyle. Bizim şuraya yazacağımız sayı, şu bölüme yazacağımız sayı, tabii buraya 10 tane sayı yazacağız en son basamağa. Şu 55. sayı olacak. Bir önceki 54. sayı olacak. Son sayımız bu. 55. sayının en büyük değerini arıyoruz. Tabii sayılarımıza bakarsak birinci sayı 2, ikinci sayı 3, üçüncü sayı 6. Yani iki parantezini almayı da düşünebiliriz. Şunu 2'ye bölsek 1, 2'ye bölsek 2, 2'ye bölsek 3, 2'ye bölsek 4. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sayı. 2'ye böldüğümüz zaman dördüncü sayıyı buluyoruz. Altıncı sayı bu mesela. 2'ye bölüyoruz 6. Yani kendi numarasının aslında iki katı oluyor sayılar. Bizim sayımız 55. sayı olduğuna göre sayının kendisi 2 çarpı 55'ten 110 olur. Değeri 110. Şöyle 2 2 gideceği için 55. sayının değeri 110 olur.